Bakalım sözleri kaç tane kaç tane bin iki yüz kişi aileyiz. Bakalım kaç kişiden söz geliyor. Bakın sizleri kandırıyor. Sizden uzak olabilir ama havucum içinde ben her türlü ulaşabiliyorum. Yanına gidebiliyorum. Tamam. Tamam. Söz verdiğiniz gibi ben adınıza bir alkış yapayım. Kendimizi belli etmeyelim yalnız. Oralı olmayalım. Yayına geldiğin zaman da birileri bir kendini bilmezler de karşı tarafa gidip de güvenlikçi, bekçi kendine dikkat et, hortu sana pusu kurabilir demeyin, tamam mı? Ben görevlilerini keşfedeceğim. Bakalım ne kadar doğru. Abi müdahale edin. Vay, en çok gönderilen canımsın. Evet, şu anda bin iki yüz kişiyiz arkadaşlar. P K'mıza girmeye devam ediyoruz. P K'mıza girmeye devam ediyoruz. Şu anda güvenlikçiyi bekliyorum. Güvenlikçi olmadığı için güvenlikçi olmadığı için abi adama telefon açmayı da unuttum ya. Adamlar bir gün yok. O zaman ne yapıyoruz? Direkt alacağım arkadaşa. Arkadaşlar sizden rica ediyorum sağlam basalım. Ya. Can ya. Arabaya bir şey olmasın abi. Vallahi ben arabaya üzülüyorum. Arabaya bir şey olmasın, ben başka bir şey istemiyorum. Tek arabaya bir şey olmasın. Damla merhaba. Damla Hanım.
Ya. Merhaba. O kafa nedir öyle?
Nasıl? Nasıl?
<clears throat> Tarzınız çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok güzelsiniz.
Hmm.
Gel, gel, gel.
Tamam, bir P K. Gönderin.
Ben ben Aa, size büyük bir saygısızlık yapmış oluyorum. Olmaz öyle şey. Geliyor musun? Yankı yok. Kapatıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar basalım. Sizden ricam dalga geçti. Gerekeni yapalım. iki bin kişiyiz arkadaşlar. Bu aralar e, Turkcell kullanıyorum. Turkcell benim şu anda bulunduğum yerde biraz sıkıntı çekmiyor. iki bin kişiyiz arkadaşlar. Şu anda bir sıkıntı var, çekmiyor. Biz biri iki el Damla Hanım'la atalım arkadaşlar. Güvenlikçi beyler gelene kadar. Arkadaşlar kış geldi. Hava da yağışlı biliyorsunuz. Apartları ancak temizleyebilir, çöpleri ancak atabilir. Sonuçta kapıcı yani. Bunları yapmakla arkadaşlar bir bekçi olduğu için, bu şu anda kapıcı olduğu için bunları yapması için biraz zaman alabilir. Adam muhtemelen dokuzdan giriyor.
ikiden çıkması gerekiyor. O kadar zaman normal görelim. Eve gidecek, kamuflajlarını giyene kadar, ayakkabılarını, botlarını hani bağlayana kadar. Ben bazen burada ayağa kaldırıyorum. Ayağa kaldırdığım için adam her itmana karşı hazır kıtada gelmek istiyor. Hani biri şaşar maşar, ben sana bir şey göndereceğim. Şöyle uzaktan biz seni iğne ipliğe kadar şöyle komünü görmek isteriz. Gerçekten güvenlikçi misin değil misin? Onu biz bakıyoruz arkadaşlar. Onu keşfettiğimiz için, özellikle kafamıza olduğu için adam kendini hazırlanıp öyle geliyor. Ama şu anda hazır değil muhtemelen. Şu anda apartları süpürüyor. Bunu normal görelim arkadaşlar. Bir söyleyin, görürseniz bu tarafa da gelsin. Burada da çöp var arkadaşlar. Burada da çöp var. Kek yemişim arkadaşlar. Kabuğu buradadır. Sigara içmişim, paketi buradadır. Baksanıza arkadaşlar, şu köylüyü de bir boşaltsın arkadaşlar. Kapıya boşaltacağım. Çöp dolmuş. Gelsin bu çöpü bir atsın abi. Bir söyler misin sizden ricam? Abi bir söyleyin, bu çöpü de bir atsın ya.
Hmm, oğlum beyler Horto'yla takipleşmiyorum. Alamam alamam. Niye Horto yazıp duruyorsunuz? Kurban olayım ya.
Geri gelmeyecek kaçan yıllar. Zaman acımaz sana, akar hızla. Tam kaçacaksın, paran çıkmaz. Yine gülebiliyorsun ama yalancıktan. Mutluluğunla bir derdin yok bu kadar iş.
Aa, gözükmüyor. Rapunzel falan hiçbiri gözükmüyor bende.
Uzun her defasında tamam ama ah seninle ben yalanla yalan. Tuttular dal yanarken heyecanlanamam. Zaten bir
İyice apladığı için ben gece rüyamda gördüğüm fili arkadaşlar binmişim ve yürüyorum, Amerika'ya doğru yollara düşmüşüm. Memur bana vize vermediği için ben de böyle bir kaçak yollardan gitmek istedim. Şimdi bunu Can'a bildirmek istedim. Bu rüyamın yorumu ne olabilir? Bir gerçeği düşünelim. Gerçek olabilir mi diye. Arkadaşlar bir tek o bile, o biliyor. O yüzden çünkü hayvan rüyanda gör, hayvan görürseniz bir tek o biliyor. Arkadaşlar insan gören kişi hayatta yorumlamaz. Ama sadece onun sadece hayvan alaka olan rüyaları direkt gerçekleştiriyor burada. Bilginize, özellikle fil tarzı. O yüzden arkadaşlar ben onu bekliyorum. Sürprizimizi bozmayalım, sizden ricam. Ses açmıyorum. Yankı yapıyor arkadaşlar. Heh. Ne de kuna mene peşkanu. A güvenlikçi ve xıraqadana koşi. iki bin sekiz yüz kişiyiz arkadaşlar. Şöyle bir basalım. Şu eli bir alalım arkadaşlar. Bak şu anda İstanbul'un halkı tamamen beni izliyor. iki bin sekiz yüz kişi aileye selam olsun. Abi Can hastanede mi? Bu adamı ben nasıl uğraşıp geçmişler milletim abi? Bir yardımcı olabilir miyiz? Bir bana yardımcı olabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle şöyle durun, ben bir ekran kaydını abi bir ekran kaydını alabilir misiniz? Biz ekran kaydı alıyoruz arkadaşlar. Bir söyler misiniz? Ona göre ben Can hakkında bir mesaj bırakmak istiyorum. Ama onu da etiketleyin görsün arkadaşlar. Ekran kaydı kim şu anda almak ister?
Ekran kaydınızı yüzde yüz keşfettiktir arkadaşlar. Görüntüleme en az elli bine gelir. Yarına kadar ben söyleyeyim. Yo, hazır olun, ben mesaj bırakacağım. Ben açtım abi, sen anlat. Ekranı alın arkadaşlar. Savaş otuz dört. Savaş abimize selam olsun. Hayırlı görevler Savaş abi. Savaş abi selam olsun abi. Bir türlü bu İstanbul'u beni iyileştiremedi abi. Her, her gün boğazım şişiyor. Savaş abim. Cansın. Hasan abiyle bir gün takıldık biraz ya. Sağa sola gittik geldik. Abi bir el daha yapacağım. Gel. Gel gel Damla gel. Sen beni diğer yayıncılarla karıştırın. Damla. Damla. Gel bakayım sen buraya. Sen üç tane yargıcı değil. Komple Hasan da boştur. Damla. Sen garibanların yayına gidip orada alıyorsun alıyorsun Damla, ben seni bilmez miyim? Sen burada alamazsın Damla. iki bin beş yüz kişi ezemezsin Damlacığım. Sen öyle devam et. Şimdi arkadaşlar herkes işini biliyor. Benim vurun gelsin dememe gerek yok. Ben aileme güveniyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. iki bin beş yüz kişiyiz. Şimdi Can'la alaka bir mesaj göndermek istiyorum. Bırakmak istiyorum. Biz ekranı alacağız diyen arkadaşlarımız öncelik ne yapmamız gerekiyor? Fili arka plan yapacağım. Bir de konuşacağım. Bu mesajı kendinize iletin arkadaşlar. Hani videolar bu ekranı sayfanıza paylaşın. Can'ı da etiketleyin. Beni de etiketleyin ki ben görebileyim. Bunu yapabiliyor muyuz? Tamam, Can'a ben geçmişlere de ileteceğim. Tamam. Tamam açtı. O zaman ne yapıyoruz? Bekle. Ah, ah, bekleyin arkadaşlar. Can vallahi hakkını helal et. Kral çok çok geçmiş olsun. Ee, kaza yapmışsın. İnşallah Rabbim bir daha göstermesin. Ama şunu da sana söyleyeyim Can Bey. Şu anda Amerika'dasın. Ee, bu özellikle ekran kaydı arkadaşlarım sana iletecek. Ee, arabaya bir şey olmasın. Sana zaten bir şey olmaz. Arabaya bir şey olmasın. Şimdi yayını nerede açacaksın? Amerika'da e, Türkiye ülkesi gibi değildir. Hani istediğin yerde bağırma, çağırma. Biliyorsun ki sessizlik isteyen bir ülke olduğu için öyle eli kolu sallayarak insanı sürdüremezsin. O yüzden arabayı tercih ettin. Senin ekmek tekneydi. Ben buna üzüldüm. Arabaya bir şey olmasın. Senin en fazla bacağın kırılır. Ya da midenden biraz boşluğu alırsın. En azından şöyle miden rahatlanır. O göbekten yarısı kesilmiş olur. Böylece rahat nefes alırsın. Haydi ona da geçelim. Tamam mı? Yine dersin ki orta boş yapıyor. İnan ki konuşmaların birebir doğru. Ben bu akşam sana bu Bir rüyada gördüğümle fille üstelik sırtına binerek ben e, kaçak yollarla Amerika'ya gelip yakın derecede doğum günü kutlamak için sen benim dostum olduğun için maalesef abi ben gözümü açtım baktım ki rüyaymış. Ama rüyamda ben yanına geliyordum. Bu şekil bu pozisyonda rüyamda senin yanına geliyordum. Bir de abi bu şey yorumlar mısın abi? Bir tek sen biliyorsun hayvanlarla alakalı olan rüyaları bir tek sen yorumlayabiliyorsun yani yorum yapabiliyorsun ve sen gerçekleri biliyorsun. İnsanlar bilmiyor. Çünkü insanla alakası olmayan bir şey olduğu için. Bir zahmet bana bir yardımcı olur musun? Bekliyorum. Ee, bu videoya umarım yorum yaparsın.